Güzel.
Malphite almadım abi ya. Şimdi kesmeyin.
Top Yone var. Yone çok sık. Ama ne biçim pick attı öyle ya. Yone, Xin Zhao, Veigar, Samira bu ne full CC chain.
Çok iyi abi. <laughs>
Adım atıp ölürüz ha buraya alamazsak. İğrençler ya. Şey yapmamız lazım Zube bizim. Dümdüz bir level dövmemiz lazım bunları, tamam. Duydun mu?
Kempliyim mi siz?
Tek bir level tokatlamazsak sıkıntı. Şuna vuracağız sürekli bir levelde. Yani benim paralelimde kaldı. Uzamda kalma. Şu hizalarda kaldı yani. Beraber tıklayalım.
Üstü girmiş abi.
Bir şey olmaz ya. Klan saldım ben. Seni yeniyor abi bu Xin Zhao.
Hı hı.
Ya iyi oynarsan yenersin ama bence zor ya. Ben iyi oynayışına güvenemiyorum.
Güçlü çağır ya.
Gideceksin mi lane'e?
Ne oldu lan o? Samira'ya tıklayalım sürekli. Vardım var mı şimdi? Kral parmak tıklamıyor galiba. Sana tıklıyor.
Bana tıklıyor evet. Bana tıklamıyor.
İyi harcamazsan iyi de bak. Burada güzel takas vardı. Hah aferin.
Sen sana şey atınca
Ne? Adam yenmezi açtı. Ama gerçi lane'i aldık. Oynayabilirsin. Çekime çekime yendik burayı. Oyna oyna yendik burayı. Oyna oyna ağzına sıçtık oyna. Var mı ki bir şey?
değmedi lan.
Sıkıntı yok, yendik. Niye dönüp duruyor sürekli? Yenilmezsek diyeceğim diye.
Bilmiyorum ya. Adam bir değişik.
Yok oldu ki. Bariyeri var ama. Onu harcamasaydın keşke. Leona 2 level olacak. Atlarsa sıkıntı.
Heal'ım var. Bana atlayabilirler ama.
İyi vuruyor ama. Allah lan evet. Tamam. Leon atlayacak bence. Ama keseriz bence.
Veigar'a bakabilirim.
Gel.
E'si var mı?
Hazır ol.
Yok. Ha var var.
Gelmedi.
Çıktı ya.
Frizledim.
Bir vurdum ama.
Base teleport attı galiba.
Neyse itmeyelim lane'i. Burada oynayamayacaklar zaten. Ward atacağız. Şuraya vardım var mı?
Var.
At hemen. Ama burada oynayamaz o. İyi kötü attım lan. Aa, 3 mü oldu lan adamlar?
Demek iyi oldu ya Frizo.
Tamam. Büyü almasın da. Ay, niye öyle yaptım? Büyüye vuruyordu. Büyüye vuruyordu.
Buraya dive'lamamız lazım, haberin olsun.
Hala yok.
Buraya dive'lamamız lazım. Bir can adam.
Nerede lan o?
Hala yok.
İyi oldu kanka senin için.
Bota mı yürüyor bu? Nerede?
Galiba batıyor.
Şeyleri.
Valla. Botun şeyi var, totem var ama.
Tamam güzel.
Bota yürümesi de saçma olur zaten.
Nerede bu?
Şeyi kesti,
Geleceğim mi?
Öyle.
Tamam, flash barriер'ini aldım çocuğun.
şunu kesti.
Gayet iyi. Buradan çıkalım. Leon'u tut.
Viktor dikkat etsene.
Gelmesin.
Tabii.
Oynarım.
Tamam, ben şurada base açacağım.
Kaçacak muhtemelen.
Yo yo oyna oyna oyna.
Ha, ben gank yedim.
Ha, base tutuyor. Koş koş.
Tanklarım.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Tam zaten şeyde.
La, botun flash'ı var yok kanka. Gelmen lazım.
Za bota yürüyor.
Löbe sana geliyor.
Yapma ya.
Löbe sana geliyor.
Aa,
Bana mı yazdı orası? Şu
Zinza bota yürüyor.
Sana geliyor.
Zinza bota yürüyor.
Ha, bize yetişecek bot ya.
ben bir tık kötü oynadım ya orayı.
Samira tek kalacak. Gitme Löbe. Samira keselim. Ya vuramam şu an kanka. Benim çar vurmuyor.
Ben orayı bir tık kötü oynadım.
Tam yap.
Lee Sin sen bota oyna kanka.
Sorun yok ya.
Sion'a gank atsan da Sion kasıza taşıyamaz oyunu güzel kardeşim.
Ben de anlamadım oradan oldu.
Yok o taraftaydım abi onun için ya.
İşte o tarafta olma. Toptan başla bota gank at. Ya anlam yok yani. Aha onu kestik Lübe.
Ben nereye gidiyorum lan?
Küm var.
Viktor kesti. Viktor kesti.
At Q'yu Lübe. Vur Lübe vur.
Yapma be. O ne lan bir can. Güzel.
Vur vur vur. Düşme vur. Tıkla tıkla. Çar vurmuyor ki abi öyle game'de. Neyse okey bayağı iyi. Wave'i freezeleyeceğiz şimdi. Tamam elleme itmeyelim wave'i. Bayağı wave kaybedecek. Sen base atabilirsin şu an. Gelirse boz base'i. Gelmedi okey. Çok iyi çok iyi. Bayağı clean ya. Samira'nın farmı kaç? 19. Okey.
Flash yok yönünün de.
Sen de kanka topa gank atma. Orman dön geri çık.
Evet evet.
Rica ediyorum.
Ben idare ederim ya. Sen Safa abiye git.
Ha AD Sion oynasa camplersin kasar zaman tanksiyon yani kesemez Yone'yi hiçbir şekilde Fed olsa da.
Hı hı.
Yone kaçar çok rahat. Ejder oynayacaksın sürekli. Ejder çıktı mı Ejder oynayacağım. Mesela biz botta güçlüyüz. Ejder oynayabilirsin sürekli. Oraya dön mesela. Top side dön.
Oraya doğru yürüsem gelir mi?
Ejder alalım.
Aynen.
Şu an Ejder oynayabiliriz ya. Gel bota. Hiçbir şey yok. Gel gel.
Vision var şurada.
Tamam gel dümdüz gel.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Bir saniye abi. Az geri, az geri. Ben biraz geriden geliyorum.
Bekliyoruz kanka geleceğim de. Sen rahat ol. Ben bekliyorum sen geleceksin diye. Var mı heal?
Oğlum heal atmadım
Bu yok.
Ne sıkıntı yok, sıkıntı yok.
ki.
İkimiz öldük.
Oğlum bu nasıl oluyor ya? Bana kaldı bir de ya.
Leona bana 500 vurmuş.
Keşke
Nasıl vurabiliyor bilmiyorum. Ondan oluyordur yani. Leona nasıl bana 500 vurabiliyor? Kaç kaç.
ilginç abi o kadar
Kaçtım abi kaçtım.
Leona bana 560 vurmuş.
tutmadı.
Önceden uçsaydım keşke.
Buraya itiyorlar ama.
Leona kardeş yavaş vur. Clancy bir şey aramadı. Sen ne tutsaydın lan? Neyse çık çık.
Clancy ilk an atsaydım belki.
Neyi? Clancy mi?
İlk an atsaydım.
Yok ya bekleyeyim dedim de Leon'un buga vurması normal değil ya.
Ejder tarafına Viktor
Daha support oynuyor, penta utanması. Ejder alırsın başta geliyorsun. Başla sen başla.
aynen şeyde mid gidelim abi.
Zinza burada.
Stack almam lazım benim.
Başla başla, bu ne yapıyor?
Totem var abi ya. Oynayayım yine de ejderi ha.
Var mı ki bir şey ya?
Hı. Doge'u gördün mü?
Sen bota gelsene bir daha oradan ejderden sonra.
Ama yapma oynarım.
Takas yapacağız.
Daha Blue tarafında.
Ward attı ya.
Zinza kendi Blue'sun tarafında.
Hadi ya. Vursun, bir şey olmaz ya.
Çok ward attı.
Okey.
Biz niye 4 tane almış lan?
Tamam burayı sallar o zaman.
Galiba. Ama itmen lazım ha. Böyle itersen okeyiz. Bayağı iyiyiz. Ne hasar yemiyor la bu? Vardı keselim gel. İyisin 5 level. Bota gelsene. Bot scuttle up gelsene. Fight yapacağız.
Geleceğim abi geleceğim.
Şu arkadan gel. Vardı yok. Vardı yok, buradan gel dümdüz.
Tamam.
İtmeyeceğiz de yine. Şuradan koş gel.
Direkt oynadım abi üstüne.
Ha, Leon'a vur, Leon'a vur, Leon'a vur, Leon'a vur, Leon'a keselim. Vur abi vur, düşme vur.
Aynen vur lan.
Niye ölmüyor la? Abi beni kesmesin lan bu.
Abi <laughs> vallahi bilmiyorum.
Neyse aldım. Bu nasıl saçma açar la?
Abi çok tank ya.
Buraya dive ya. Buraya dive değil mi? Buraya dive.
Tank değil ayrıca da
Buraya dive ya.
Aynen. Tamam geliyorum.
Vur be.
Oo lobi çok vurdu.
Lan bu ne yapıyor abi? Ne bu?
Ne yap? Sırf bana asist vermemek için ne yaptı? Abi buna gel, buna gel.
Okey. Yok kesemeyiz. Git orman dön şimdi. Şimdi full orman dön kanka topa doğru.
Öyle yapacağım abi.
Full ormanı petle.
Ne, ne kadar ne kadar garip oynuyor ya bu adam.
Güzel, eline sağlık. Kim o?
Abiniz ne zaman gidecek? Abiniz <laughs> bana sövüyor.
Kim yazıyor ya? Kanka Leon'la Samira early game'de güçlü.
Samira.
Late'de göreceğiz onları. Late'e bakacağız. Sen full topa kadar dön.
bile
Sonra bota gel bir daha.
Öyle yapacağım abi.
Leon'un flash yok. Ama Leona var ya fena giriyor ya. Flash flash ne varsa basıyor aynı anda. Gerçi milyon yok. Milyon ultisi olunca yapamaz onu. Bizi counterlıyor biraz bu chat.
Biliyor bayağı güçlü ya.
Ulti atamıyoruz. Ulti de iyi vuruyormuş ha. 400 ne abi? İt oğlum neyine?
Victor'a da gidemiyorum ki. Kardeşim hep itiyor maşallah.
Bana gelmeye gerek yok ya.
Nereden gördün lan? Ne gördün acaba? Buradan Leona geliyor. Ay, gelmemiş. Menzil yetmiyor ya.
ward atacağım şuraya.
Atma atma Zinza topta.
Geldi sandım ya.
Zinza burada. Kendi şeyinde. Tam kuşlarında.
Tamam abi.
Bir dayak eder ha.
Adam sinirlendi ya.
Ben bunu ikisini de keserim ki.
Vurma ona büyüye vurma alacağım.
Gelsene bana. Atlasana bana ben.
İkisi. <laughs> Ufaktan sana baksam ultim de var ama.
Sen ultin var değil mi? Hidden de var okey.
İstiyorsan dive'larız bunu iterim.
Olur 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 olur.
Allah bir tırstım ya.
E'si biraz sıkıntıya sokuyor bizi ama.
Verebilir miyiz yavaştan?
Benim flash'ım var. Bırak ben tanklayayım. Gel sen.
Sana güvenemedim ben. Niye öyle oldu ya?
Geldim abi. Arkadan direkt tekmeyi vuracağım ya.
Bu be.
Bilmiyorum kanka niye bana
Aynen vur hadi.
Allah
güvenemedin.
Bilmiyorum.
belanı ya.
Aldık aldık.
Ultim var ya.
Güvenemedim sana ya.
Aldın sen. O ben çıkıyor. Allah. Ben çıkamadım.
Sen niye çıkamadın?
Zinza kapattı ya. Kule vuruyordu bana.
Ha okey.
NT mi ya?
Bak yine bana güvenmiyor çocuk.
Ama flash attım ya.
Öldü adam hadi.
Arkadaş.
Bir şey yok. Leona çok vuruyor ya.
Kanka ya o şeyini benim ultimden sonra at, tamam mı?
Erken mi atayım? Erken mi atak, ne diyorsun?
Adamın tutuşturuna atarsan benim heal'ım bir boka yarayacak. İkidir heal'ım boka gidiyor.
Onu silmiyor ki. Onu silmiyor.
Siliyor, tutuşturu siliyor.
Efekti silmiyor. Şurası efekti silmiyor. Efekt kalıyor üstünde de. Leona bana 700 vuruyor be. Nasıl 700 vuruyor Leona Allah için ya? Nasıl 700 vuruyor oğlum? Samira aynı vuruyor adam bana.
Zaten kaç canım var ki?
Kanka 1100 canım var, 700 Leona vuruyor bana tek komboda. Nasıl oluyor? Nasıl saçma şampiyon lan bu? Clancy bassam da fark etmiyor ki ya.
Clancy tutuştura bas ya.
Ölmedi adam.
Ne bileyim.
Ya tuşa bassak ne? Silme efekti o ya.
Benim ultim ya da benim ultim yokken at. Ben ultimi sana kullanırım Leon ultisinde.
Vallahi aslında öyle yapmak lazım.
Ne yapıyor lan bu?
Yani sırayla atalım onları.
Biz Amel'e bir şey yapamıyoruz ya.
Ya Samira şu anlık böyle güçlü.
Q'un var mı Q'un? Leon'a Q atman lazım benimle hizada oynayıp aslında. Nasıl Q atabiliyor bana?
Kanka abi çıkamıyorsun çünkü
EQ.
Neye vereceğiz?
Hayır, sen izin vermemen lazım mesela.
Tamam.
elinden.
Bunu yapman lazım. Arkamda oynayıp.
Ya atıyorum hocam zaten. Atıyorum, görmüyor musun ya?
Bunun flash'ı var galiba.
Yayındakilere sor ya.
Yok arkamda oyna bak. Şurada oyna. Şu tam arkamda oyna.
Tamam öyle oynuyorum zaten sabahtan beri. Allah Allah.
Az önce nasıl attı o zaman lan? Ha? Şş.
Dibine giriyorsun adamın. Öpüşeceksin adamla
Uzaklaş, geliyor.
Oynuyorum.
yani.
Oynuyorum.
Aha güzel.
Ufaktan bait.
Bitmiyor adamın şeysi ya.
Kule altındayım şu an. E'si yok değil mi şeyin?
Leona ne yapacağız ya? Dirme var mı?
Var mı bana yardım?
Sana uzağım. Dive mı abi?
Yok atamayız ya. Kick atman lazım direkt, atamazsın ki.
Bir de şey ya. Neydi onun adı?
Oynarız belki buraya.
Leon olunca
Canaz. Oynarız bu sefer, oynarız Canaz.
Ultim 8 saniye.
oynarım.
Ultim 8 saniye.
Tekme atacaksın direkt Samira'ya. Büyü al, büyü al, büyü al, büyü al. Be. Girme girme. Tep.
Abi oynasanıza. Bunu da kesersiniz.
Kankam oynayamıyoruz ki.
Free işte aynen öyle. Zinza gelecek, çık abi ondan sonra.
Çok güzel öldü ha.
Çık abi.
Bir eline sağlık. Ama biraz yavaş oynasan şuradan girsen ölmezdin biliyor musun?
Kaçardı.
Zina de kesebilirsin. Yani nereye kaçacak ya? Güçleniyor ya, sıkıntı yok. Biraz daha şey olsun, güçleneceğiz yavaş yavaş. İstiyor Zinza, istiyor burayı ya. Zinza istiyor buraya.
Yine abi bu lane'e göre gayet iyi durumdayız şu an.
Aynen bayağı. Ufaktan ejdere bir vision falan var mı?
Zinza istiyor. Ultisi var mı Zinza'nın? Var değil mi ultisi? Çıkalım bence ya.
Çık çık abi çık zaten Samira falan dönecek.
Ne al şu çiçeği al da gidelim.
Siz geç kalacaksınız lane'e.
Bence de. Wave'i gelsene, Wave'i alalım lan. Lee Sin gel bakayım, bir daha keselim.
Geliyorum geliyorum.
Bekleyelim şimdi. Ejder alırız ondan sonra kesip. Gel abi.
Bir şey var mı buna?
Öldü.
Ultim yok ki. Vurur. İyi, süpersin.
Öldü öldü.
Tamam, devam bunu. Can aldım bundan.
Leon öldürdü.
Nasıl bir çar ya?
Ölmedi de.
Tamam, aldım aldım.
Saldım.
Salsana. Bu ne oğlum lan?
Ejder'e ejder'e.
Gir gir direkt tek alsan. Şu wave'i almam lazım.
Git. Siz aynen öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Onda item bitti şükür. Bir şey diyeyim, gank atmasan lose ya.
Al ejder'i abi.
Leon'dan Samira lane'i kazanacak bir matchup değil bizimki.
<laughs> Samir'in yazdığına baksana abi.
Bakmıyorum ki.
Ne yazdı, ben onu engelledim ya.
Zinza geliyor bota doğru. Ejder'e koş Lube, Ejder'e koş.
Gördüm gördüm.
Ejder'e koş, Ejder'e.
Reza ne yapıyor burada? Sağ sol tıklıyor.
Bana oynayacak bu arada.
Geldim ben de.
Tepersin ya. Orası win ya, oynayamaz.
Öyle yaparım ya çok.
Orası win, oynayamaz. Zinza'ya gel, Zinza'ya gel. Lube buff at çocuğa. Uzak durman gerek yok Lube. Tepme at direkt Zinza gelirse. Lube de içsin.
Hayır ya.
Kapattım Ziza'yı kapattım.
Sıkıntı yok ya. Kaçtı mı?
Geliyorum.
Vur Lee'sin.
Geliyorum geliyorum.
Yok.
Aa, nasıl olmadı?
Kaçar ultisi var, zorlama. Boş kovalıyorsunuz. Ultisi var.
Ben bir base atıyorum.
Oğlum Ege'nin midi kalınmış. Ege o ne kanka? İsmi oynuyor midden.
Ege dayı bayağı bir
Benim Victor bir tık kalın ya.
Ha?
Mid değil de.
O kadar diyor yani.
Sion ölmüş ya. Ona bir ufaktan uğrama lazım gibi.
Leona geziyor. Sion mu? Yok ya.
Ya first turret vermezsek okey benim için.
Verdik verdik onu. Bot gitti. Bana yardım lazım. Tek kaldım burada.
Ultime 40 saniye var.
Victor gelip blue alabilirsin bu arada kanka.
Ya çimde bekliyor. Samer çık şimdiden kanka. Ne iğrenç adamsın.
Verdik ya.
Farma tıklamıyorum, çimde bekliyor herif ya.
Oynarım bu arada. Oynarım oynarım. Bak gelirim ona. Gelirim.
Ha beklemiyorum. Geri gitmiş. Niye gitmiş?
Bait bait. Şuradan gelirim abi direkt şeyden.
Yok mu şey ona ya? Allah adam kurtardı lan.
Şey yaptım ya. Çarptıracaktım da.
Evet.
Okey abi. Geri bıraktık en azından tekrardan.
Neyse kule alak bari. Dive'larız buraya ya. Gel gel.
Bunun flash'ı yok.
Oynarım oynarım.
Bunun flash'ı yok.
Ne yaptın dayı? Sen erken oynadın bir tık.
Bu
Öldü mü?
Tamam. Niye ölmüyor ya? Ölmüyor lan çar. Var mı Q bir şey? Tamam öldü. Havada öldü.
Nice.
Niye ölmüyor kanka? Ya Rito.
Abi sen onu hakikaten niye öldün?
Allah için Rito gözünü seveyim. Nerflüyor mu? Ne yapıyorsun? Yap şu çarı ya. Armor'a tıklamış. Ordu kalkanı almış.
Yat yat.
Her şey almış herif.
Burada. Oyna.
Ben şunu alıp çıkacağım ya.
O ne lan? Fena Q'lar ama ha. Şşş.
İyi vuruyorsun, iyi vuruyorsun. Geleceğim ben, çık çık.
Bakmadı bile.
Uza uza.
Bakma kanka.
Topa gidelim, top kule alalım. Sion bota geçsin.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Sion sen bota geç.
tamam abi.
Nerede o? Base mi attı?
Adam alabiliyoruz direkt güzel.
Bu burada bir yerdedir ya.
Oy. Tamam ya, bu yardımların şeyini ödeyeceğim ben. O bence base'dir. Şimdidir ya da mid'e gitsen istersen. Victor mid'e gitsen yönde karşı oynama, keser seni.
Canı az ya.
Hı? Boş ver ya. Bizi de kesebilir. İkimiz de keser bu. 155 var mı herif? Aa, bizim ormanda lan galiba.
Burada.
Bizim ormana yardım edin.
Geldim.
İyiyse yardım.
Geldim. Kaç sen.
Lee Sin öldü.
Geliyorum.
Abi ölmeyeyim ya.
Geliyorum, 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 geliyorum. Aa, alamadım lan, saymadı şeyi.
TP atacak bir yer var mı orada?
Saçmalığa bak abi. Değmedi ulti. Şu Herald'a başlasana değilsin kardeş.
Alacağım abi.
Yine 13 levelmiş.
Buraya komple dönmüşler ya.
Oha. Dönsün ya, sıkıntı değil.
Geliyorum. Geliyorum kanka yardıma.
Şeye yardım edin.
Arkana dikkat et. Arkana bak.
Zinza var arkanda da.
Arkana bak. Gitsin.
Tamam. Onu gördüm de.
O Lise bak at.
Abi basamadım ki
Aa.
Hilla vardı kızım.
ya.
Hilmi bassaydın ya aşağıdan da.
Olsun olsun.
Gel bakayım Leon'a.
Canı full buranın ya.
Ama siz beni mi
Babes
Aha.
keseceksiniz? Hayırdır?
Kestin hadi oyna oyna. Geliyorum ben de yavaştan. Kestin onu bence. Hadi hil mil hil at, hil bas, hil bas.
Oğlum. Oğlum oğlum.
Hilim var Yumi.
<laughs> Heal'ı kendime bastım. Allah kahretsin.
Hayır, basıyor adam adam.
Tekrar yanlışlıkla elim götüme girdi.
Kendine bassana, basıyor.
otomatik olarak basıyor ya.
Basıyordu, sen merak etme ya.
Hayır hayır. Ey ey kendim attım
Ha iyi.
Ha.
E'yi.
Abi ulti bakabilirim.
Ultim var değil mi la?
Var var.
Sion var.
Ben Herald alacağım.
Gireyim mi?
Bence kuleye vuralım ya. Varsa şey, vur kuleye alalım dümdüz.
Tamam.
Süpersin.
Herald'a dönsenize abi.
Tamam, bota koş direkt.
Hızlı alın.
Piyade alırız şimdi buradan da. Ya var ya, ne var, ne gıcık adamsın ya. Ha, true damage vurunca ne yapacak adam acaba? Armor ne işe yarayacak? Çok merak ediyorum kardeş. Şu an vuramıyoruz. Şurada Vision Ward var. Veigar burada takılıyor.
Ne yapıyor lan burada?
Lube sağa sola yürüme. Adam böcekte. Aşağı yürüyorsun. Ters yürüyorsun. Burada at vardı, atacaksın. Oraya atma. Lee Sin alabiliyor mu onu? Lee Sin'e baksana Lube. Lee Sin niye görmüyor Lube ya?
Alırım alırım. Alırım da oynayan yok zaten bana ya abi.
Tamam da abi şu vur 2 2 vuralım.
İnat etti
Daha hızlı
Hızlı hızlı al,
onu.
Yone buradaydı abi.
ejder çıkıyor.
Ha, buradaymış.
Yona bot da.
Tamam, bot da bot.
midi tip tekrar ikinci şeyi vursa.
Ejder'e gideceğiz, ejder'e.
Ejder. Ejder ejder aynen.
Herald'ı açalım mı ya?
Var.
Midi açsana Herald'ı ejder çıktığı gibi. 30 saniye var ama.
Ben de öyle düşünüyorum.
30 saniye. Şu vardı kes. Bana W at.
Şurada Zizo.
Sen nasıl 10 levelsin lan? Orman dön git, orman dön ya. Aha.
Dönemedim ki abi. Ha Yone Yone. Yone abi var mı?
Yok ya, ona bakma bakma.
Bakmıyor şu an.
Ona bakma, Herald'ı aç midi gel.
Ama baktı girdi bu arada.
Evet.
Kesebiliyorsanız kesin abi.
Ultin varsa ultin
Aa, ben
Yok.
Abi çık çık.
sattım ya. Ben sattım ya.
Geliyorum. Sion'a geliyorum.
Abi çok kötü oynadım.
Sion sabit kal. Kaçmasaydın keşke.
Çok kötü oynadım ya.
Oynarız. Oynarız Sion. Oynarız Sion. Oynarız, devam et.
Bana ya. Sion öldü abi, dikkat et.
Pasifim var.
Oynarız oynarız.
olsun olsun.
Ben çok kötü oynadım, evet.
Zinza bende. Zinza bende. Çıkamıyorum.
Bariyer yok.
Abi çıkamıyorum ya.
Oğlum at.
Stun yer mi? Aa, yedi.
Bu ne ya?
Ah ya.
Abi ejder vurdu kesti beni.
Bak.
Bu ne saçmalık ya.
<laughs>
Burada burada Victor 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 burada. Victor aşağıda görmedin mi Samira'yı, arkandaydı. Adam canaz.
Kaçma mı lan?
Bariyer yok, bariyer yok, bariyer yok.
O buradan kaçtı.
Aşağıdan yürüyüp
Şöyle.
Biliyorum.
kesseydin keşke. Ah, Veigar'ı bekliyor seni.
Ben
Veigar burada. Veigar burada.
Hızlı oynarsan kesersin. Oyna oyna oyna. Q'su engelleyemiyor şeysin. Tamam, Veigar da kessin, oyna.
Veigar.
Sana yardım et şey. Milyon yardım et, git arkadan. Gizli gizli.
TP var abi.
Kanka bana ulti atacak.
Leona'ya oyna. Leona'ya oyna. Leona'ya oyna. Leona'ya oyna. Leona daha hızlıdır. Full armor Leona. Şey vur. Şey vur.
Burada şey var.
Şey Allah lan, şey alsaydın işte, neyse.
Aa, oğlum adam flash attı lan.
Yone mi geldi? Yone TP mi attı oraya?
Evet flash attı TP.
Şu Leona'yı kessene kanka. Leona'yı kessene. Neyse, öldü mü? Oha. Okey, o da olur, o da olur.
Ölsün o ya.
Onu da kesin.
Tamam.
Oo güzel, tamam, ejderi aldık. Atakan da aldık bu arada. Victor Show yapıyor arkadaşlar.
Aldık abi.
Build'a bak, dikenli yelek can almış.
Atakan mı yedik direkt ya?
Armor bot. Armor bot.
Atakan mı?
Sadece armor bot'u tutuyor adamlar.
Bu ne ya?
Neyi?
Gördü.
Neyi gördü?
<laughs> Minyondan gördüler bizi ya.
Görsün ya, zaten başlarımız belli.
Görsün zaten. Ultim var benim.
Mid'in farmını tutup şey yapabiliriz. Herald atabiliriz tekrardan.
Victor base atsan mid'e git istersen ya. Değilsin tepersin gerisi adam.
Ben ultilerim ya. Bir şey yapamaz o.
Mid'i vermeyelim de adama. Bunu da
Lan
Zaten çıktı.
alalım.
94 can ne ya?
Ama ejderi dener belki.
Bu ne, Zinza var.
Abi.
Aa gir Zinza, gir. Gir gir, kaçmasın, gir.
Lan.
Gir gir. İğrenç çarsın kanka, ölsene ya.
Niye ölmüyorlar
Ölmüyor ya.
Kaç TM oldu?
abi bunlar niye?
232. Top gidiyor, top topa TP.
Ben base atayım topa.
Base at, base at, base at, topa koş. Top istiyor adam.
Bunlar niye ölmüyorlar dayı?
Bilmiyorum ki. Çok armor almışlar. Ben vuramıyorum kanka. Adam sadece armor almış.
Herald açayım bir de oynar mısınız Herald'ı? Herald'la.
Bota gitsene Victor, bota gitsene. Herald mı bir de?
Açtım abi, siz oynayın Herald'la midde. Şey bin üstüne.
Vallahi oynayamayız ki. Base atmam lazım.
Bin üstüne.
Benim item bitti ya.
Ben de orman dönmem lazım.
Al o zaman.
Yapmaya başladım içer.
Geldim.
Oğlum atamadım ya.
Ona lan.
Hadi kesik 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 kesik. Var mı şey? Vur. Köpek yan oğlum.
Yapma ya.
Tamam, armorlar bir işe yaramıyor artık.
Abi nasıl bir karakter ya?
Leona yandı.
Veigar yok. Buradaydı.
Bu ne lan dayı? Bu niye böyle köpek gibi vuruyor?
Bunu kesemeyiz ya.
Abi bilmiyorum ya o niye.
Gel yöne gidelim, gel keseriz kayıtlayarak. Kesemedim mi seni? Geliyoruz.
Öf çok yok abi de çok pis vuruyor.
Kayıtlasak keser miyiz? Zor gibi bakalım. Çok güçlüymüş herif. Ya level hep önde adam. 15 level. Sıkıntı. 200 farm atmış.
Ben dönüyorum. Ben orman dönüyorum ya dayı.
Adam dakika farm atıyor.
Arkamızda göründü.
Biliyorum biliyorum, yürü yürü. Biliyorum. Adamlar da geliyor buraya. Farm alalım çıkalım. Kule vermeyelim.
Bence oynamayın abi. Siz Veigar da oynuyor çünkü o tarafa doğru.
Bence base attı ya adam. Ya da şu aşağıda şimdi bekliyor. Q atsan oğlum, niye atmıyor Q?
Yone neredeydi en son? Gerçi benim ultim var.
Burada burada ya. Dur bombardıman alıp geliyorum. Beklesen hemen geliyorum.
Yo Yone bu taraftaydı. Sen oyna serbest. Grompo alsana da ya taraftan abi.
Geliyorum yöneye bakalım. Sion ve sizin daha şekli. Samper alsan şey Sion'a.
Alayım abi.
Böyle dipte fight yapıyor, iş yapar bayağı yakar.
Gideceğim ya, bu beni keser.
O mu keser? Lee Sin geliyor. Oyna oyna Lee Sin
Ultim
Ufaktan bakar.
geliyor. Oyna Lee Sin.
var.
Buna amın.
Kestin mi?
Leona bu.
Leona geliyor. Bence çıkın çıkın, öleceksiniz.
Leona geliyor.
Onu hemen kesmezseniz Leona geliyor.
Tank bir de ya ölmüyor.
Leona bize ulti atarsa Lube boku yedik.
Ha iyi tamam.
Güzel. Ufaktan çık kanka.
Dodge'layacaksın kanka.
Arkası mı var bunun
Ben de geliyorum aslında.
Aynen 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 aynen.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Bir tık şuraya, bir tık şuraya baitle, bir tık
Beni sal.
Leona'ya bir çalışalım ya.
şuraya baitle. Oraya değil ya.
Gelmedi ya.
Pardon.
Gel gel.
Kanka dodge'la.
Oynayamaz ya.
Oyna kanka. Samira'ya.
2 dürttüm mü oynatmam ben bunu.
Çok güçlü, çok güçlü. Oyna.
Kule vursan Lube.
Oyna anın. Çarp atsam ölürdü ya.
Ward'ınız var mı? Şuraya ward atman lazım.
My bad.
Bak buradan plank. Ha, ward yok. Okey.
Yok şu an base atmadım ya.
Okey okey, sıkıntı yok. Bedava kule aldık. Yöne speed atmak istiyordu.
Fena değil. Samira kasmadı.
Biz attık speed. Güzel. Red'ini çalalım adamın, gel. De bir cukka atalım şuradan.
Bende TP var. Nashor'a TP atabilirim.
O da early game'de harbi çok az vuruyor ya. Ama late'de insan değil bu şampiyon. Aha kuş da alacağım.
Yone sana şu an Yone 5-3 oynuyormuş.
Bunu da alalım.
200 var.
Yöne mi? Yöne bir şey yapamaz ya.
Çok farm yap.
Yöne bir vuruyor mu bayılıyor. Büyük ihtimalle bana ulti basmak istiyor.
Farm yaptı sadece ya.
Ha?
Hmm.
Sadece farm yaptı ya.
Aha. Ver bir şey Lube.
Bir tık geri oyna abi istersen gelirler çünkü.
Oy ne güzel yakıyoruz ya öyle.
Sen alıştın yakmalara ha.
Ben bot tutacağım.
Baksana.
Geri çık istersen.
Ama yok edeyim ya. Var mı arkamda birisi? Victor gitme gel. Victor oynarız.
Bekliyorum, bir şey bekliyorum ya atlasın diye.
Ward mart yok mu ya?
Yone şey botta. Bot side.
Aynen.
Yer ölür. Yer hadi. Aa, yemedim.
Oyna oyna abi. Sen oraya oynasanız abi direkt üstlerine.
Trolledik ya ultiyi. Neyse al midi al.
Aynen aynen.
Allah belanı vermiyor. İyi de sağ kafa attı bir.
Kanka sen üstüne oynama istersen. Oynama oynama.
Oynayalım buraya Victor. Victor çekinme. Ultimi basabilirsin Victor.
Öyle bana vuruyor şu an.
Bak adam öldü Victor. Ulti basaydım keşke ya.
W bastı.
Aldım ha oraya.
Veigar da öldü.
Oraya oynama. Oynadın mı?
Ama bir can ya.
Ben çıkarım, sen şey yapma.
Tamam.
Bence çıkamayacaksın da.
Yo, oynadık buraya galiba. Oyna abi.
W'm yok mu cidden ya?
Bana eğer öldü öldü. Bir tane daha öldü. Yaktık. Oğlum çok pisiz. Gezir ultiyi. Leon ulti basacak, cleanse'im var. Sen devam et. Çiz çizebiliyorsan.
Güzel ulti de çok bozuk çar ya.
Tamam.
Abi bu ne ananı sikeyim ya.
Tamam. Onu yavaş yavaş keseriz.
Ne biçim iğrenç bir şey ya.
Tamam, güzelsin Victor. Adamlar Victor varken bize dalıyor. Süpersin. Oy, oy, güzel güzel güzel.
Abi oyna oyna oyna. Devam et. Ben hala abi çok kötü bir çar ya.
Öldünüz mü siz botta 2v1? Sıkıntı yok. Biz var ya burada şov yaptık. Ejder'e oynamamız lazım orada. Base'leyelim, Ejder'e gidelim hadi.
Aynen.
Oha paraya bak.
TP var ya bende.
Ebedi bitti mi? 2850 idi. Ebedi nasıl bitmiyor ya? Var mı orman? Orman alacağım.
Seversin abi orman dönmeyi.
Abi ebedi bitmiyor ya. Victor'da 3000 varmış.
Zaten bu şey ejder bot oluyor.
Ege sen mid oynasana kardeşim, böyle oynuyorsun madem. Ne adeci oynuyorsun ya? Hayırdır? Ha? Şş.
Ben hiç sevmiyorum kardeşim ya.
Mid demiyor mu? Niye?
Sesi mi geliyor?
Kayıyor beni ya.
Güzel oğlum midin. Baksana 16-3 oynuyorsun, daha ne yapacaksın? Hı?
Bir de karşı Veigar çok kötü ya.
Kötü mü çocuk?
Niye kaç tane AD carry oyununda da 16-3 oynadık yani. 16
Ama hiç gank almadın kanka. Sıfır gank. Sıfır yardımla oynuyorsun yani. Şu Ejder'e bakalım.
Dur. Şu an aynen. Oynarım Veigar'a.
325 tek yaptım. Oy ne vurur ha şimdi. Ejder'e baktın mı? Ejder'e almasınlar. Tek Ejder'e bak sen.
Ben yürüyorum abi. Aa,
Öyle öyle koşarsan bir de kardeş Ejder alırlar.
Vallahi beklemedim. Yalan yok. Hiç beklemedim.
Dördüncü Ejder oğlum. Adamlar direkt Ejder'e koşacak.
Benim Rabadon'um bitti ya.
Ha Leona Leona gel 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 gel. Erkeğe çizelim mi ya? Erkeğim gel oğlum.
kapatıyorum onu ya.
Ona da. Bak, ölecek bana ulti basıyor. Oğlum sen ne hasta ruhlu bir insansın ya. Ha, botu at,
Yone bottaydı en son.
Burada burada burada.
botu açalım hadi abi.
Ben dönüyorum ormana.
Botu da açalım hadi. Orman dönme gel ya, botu açalım.
Bir blue vereyim size. Orman... Blue vereceğim size dayı.
Neredesin lan Veigar? Veigar'ın hareketlere bak ya.
Gerek yok ama neyse hadi ver. Leon'un armorları bir işe yaramıyor galiba. Leon true damage vuruyoruz kardeşim. Ben çok armor'u da deneme yani. Yapıştır geç. Geliyorum.
Aynen kardeşim.
Aa, oy güzel Zhonya. İyi Zhonya vallahi patlıyorduk ha. Gel bakalım be abi. Ultim var.
Bir baron da bakabiliriz abi.
Bence burayı açalım ya. Aha.
Oy.
Tek attı lan.
Öldü öldü.
Tek attı dayı.
Oğlum ultiye boş attık. Tek adamlar. Aha vurdum, soğudım bayağı. Aha kestik, oraya da kestik.
Bu da öldü.
Abi. Aha oy patlıyor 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 ama patlıyor. Patlıyorlar, patlıyor patlıyor, patlatıyorum. Tankla tanklasyon tanklasyon tankla.
Tanklayayım abi.
Devam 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 lan.
<laughs> Abi öldüm.
Oha kestim kestim.
<laughs>
İkisi de öldü amına koyayım. 4'te 4.
Kestim kestim. Kaç kilo aldık? Quadra saydı mı?
Triple saydı galiba.
Ripple saydı ha.
Quadra saydı ya Quadra.
Oh.
Sunfire demiştim ama Sunfire'da yeni alıyorum.
Samira harbi kudurmuş ama ya.
Quadra saydı mı? Saymış. Penta atamamışız. Samira ne yazıyor ya hala? Bakayım ya. Ne yazıyor?
Abi Samira fena tilt ya.
E Samira. <laughs> Ez yazdım çocuğu. Derlenmiştir.
Fena tilt. Ben o şeyden
Oğlum 300, 350
Üzüldü.
çıkmadım ya bottan.
stack yaptım ya.
Bottan çıkmayınca adam çıldırdı ya.
Kanka ne yapalım, oynanmıyor ki yani. Dümdüz ölüyoruz. Yapacak bir şey yok early game'de. Bir de Smolder çok kötü early game'de yani. Vurmuyor şampiyon. Bak 54 vurmuşuz. Bunun yarısı dakika şeyden 20'den sonra falan yani. Vurmuyor çünkü şampiyon.